Ederiz. Namaz kılarız, Allah'ı anarı, anarız, Kur'an okuruz. Kur'an'dan bir çare ararız. Ee, Kur'an yanımızda yoksa Mesnevi elimizdeyse Mesnevi okuruz. Oradan bir çare ararız, bize bir cevap gelir deriz. Hakikaten geliyor oğlum. Gerçekten kalbini Allah'a rapt ettiğin zaman e, kitaptan gelmese <laughs> radyodan geliyor. Radyodan gelmese arabanın arkasındaki plakadan geliyor. Ben senin neyim diyor Allah. Ve işte o zaman ben çok ifti-, dün de söyledim, çok iftiraya uğrayan bir öğrencim vardı. Dedim ki kızım hiç mi üzülmüyorsun, bu kadar aleyhinde konuşuluyor. O ben neyse niye üzüleyim dedi. Yani mühim olan Allah'ın yakınlığını kaybetmemek. Allah'la beraber olmadığımız zamana zor zaman diyor. Çünkü bakıyorsun ben işte çok şükür hani bir, e, evlat kaybı da gördüm. Onu daha kolay karşılayabildim. Bazen bir bardak kırılınca yeri göğü inletiyorum. Diyorum ki yani şu an Allah'tan uzak olduğum için buna takmış durumdayım. Onun için küçücük şeylerde uzak olduğumuz zaman o bize zor gelir. En büyük hadiselerde de o bizden tecelli ederse ki hamd diyoruz buna, çok kolay gelebilir. Sığın, sığınınca çok zevkli oluyor yani. Çok çok zevkli. Evet. Var mı başka soru?